Eisenhower uçak gemisi okyanuslarda hüküm sürüyor. Okyanuslarda seyahat eden en büyük araç olmanın en kötü yanı, kolay görülen dev bir hedef olmanızdır. Bir gemi için en büyük tehlikenin güdümlü roket saldırısı olduğunu İngilizler Falkland Savaşı'nda öğrendi. Exocet roketleri yüzünden iki gemi kaybettiler. Exocet'in çarptığı bir geminin işi o anda biter. Ama Eisenhower'ın böyle bir derdi yok. Sahip olduğu savunma sistemi çok akıllı. Bu savunma sistemi yalnızca gemideki roketleri değil, aynı zamanda uçaklardaki roketleri de kumanda ediyor. Ike'ın savunmasından muharebe subayı Brian Julian sorumlu.
Özetle şöyle diyebiliriz. Gemilerde bulunan alıcıların ve silahların hepsi iletişim halinde.
Yani yaklaşan bir tehlikeyi bastırmak için bütün gemiler ortaklaşa çalışıyor. Hedef atış menziline girince savunma sistemi filodaki en uygun silahı hedefe doğru yönlendiriyor. Yani her şey birbirine bağlı. Silah sistemleri, radarlar, her şey.
Beklenmedik şeylere her zaman hazırlıklı olmalıyız. Bu yüzden tüm sistemimiz hazır olmalı.
Her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı olmak için mürettebat sürekli talim yapıyor.
All hands man your battle stations.
Teyakkuza geçildi. Geminin mürettebatı şu anda tetikte. Tehlikenin ne olduğunu kimse bilmiyor. Bu bir yangın da olabilir, yaklaşan bir roket de. Yaklaşan bir roket görüldüğünde şunlar oluyor. Geminin savunma sistemi birincil savunma silahları olan deniz serçesi güdümlü roketlerini harekete geçiriyor. Bu roketler çok hızlı, büyük bir savaş başlığına sahip ve menzilleri çok uzun. Ayrıca yüzeye yakın seyreden roketleri de yok edebiliyorlar. Deniz serçesi roketinin ateşlendikten sonra hedefe varması ne kadar sürer?
Bu roketler sesten hızlıdır. Yalnızca birkaç saniyede ulaşırlar.
Deniz serçesi roketini gemide bulunan ve yönlendirici adı verilen bir radar uçuruyor. Ne kadar uzağa kontrol edebilirsiniz?
90 kilometre.
Roket ateşlendikten sonra hedefe varana kadar lazer tarafından yönlendiriliyor.
Deniz serçesi 20 kilometre uzaktaki bir hedefi yok edebilir. Çok hızlıdır. Sesten hızlı uçar ve patlayıcı savaş başlığıyla hedefi yok eder. Bir roketi 20 kilometre uzaktayken fark edip düğmeye basıyorsunuz. Bütün bunlar ne kadar sürüyor peki?
Hedefin yok edilmesi 12 ila 38 saniye sürebiliyor.
Roket fırlatma rampasında 8 adet deniz serçesi bulunuyor. Deniz serçesi yaklaşan bir tehlikeyi durdurmanız için size 8 fırsat tanıyor. Unutmayın, size doğru yaklaşan bir roket varken bu güvenlik seviyesi hiç de fazla değil. Pekala, olabilecek en kötü şeyi düşünelim. Yaklaşan bir roket bu savunma ağından geçerse ne olur? Eskiden Ike'da Falanj adı verilen bir silah kullanılırmış. Falanj, düşman roketinin önünde tungsten mermilerden resmen bir duvar örer. Ancak bunu yapabilmesi için roketin gemiye çok yakın olması gerekir. Bir Exocet roketinin size bu kadar yaklaşması çok korkutucu bir durumdur. Ike'ın daha hızlı hareket edecek bir son savunma hattına ihtiyacı vardır. Yenileştirme çalışmaları çerçevesinde yeni bir roket sistemi ilk kez kullanılmaya başlandı. RAM adı verilen bu sistem, Phalanx sisteminden çok daha hızlı ve menzili çok daha fazla. Atış kontrol astsubayı Robert Delahunt ve ekibinin karşılık vermek için yalnızca birkaç saniyesi var.
RAM gemi için hayati önem taşıyor çünkü bizim ikinci savunma hattımız. Ike'ın ikinci savunma sistemi çok hızlı ve çok isabetli bir roket sistemi. Asla ıskalamaz.
Sahi mi?
Evet.
Roket ateşlendikten sonra hızla dönmeye başlıyor. Bu sırada açılan kanatlar düzgün uçmasını sağlıyor. Çok isabetli ve öldürücü. RAM gelişmiş bir teknoloji kullanıyor. Üçlü gruplar halinde 21 roket aynı hedefe yönlendirilebiliyor. Havada hareket eden her türlü hedefe karşı kullanılabiliyor. RAM konusundaki kişisel düşüncen ne?
Sayesinde geceleri rahat uyuyorum.
Sahi mi?
Evet.
RAM sayesinde uçak gemileri denizde seyreden açık hedef olmaktan kurtuldu. Ayrıca mürettebat da kendini güvende hissetmeye başladı. Basit ama üstün teknolojisi sayesinde yaklaşan her türlü tehlikeyi yok edebiliyor.
Attacks.